Nabızlarımda vuran duygular ki tarihin birer derin sesidir. Ben sahifelerde değil, güzide, şanlı Necip ırkımın uzak ve yakın bütün zaferlerini kalbimin tanininde, nabızlarımda okur, anlar, eylerim tebcil. Sayfelerden değil, çünkü Atilla Cengiz, zaferle ırkımın tedviç eden bu nasiyeler, o tozlu çerçevelerde, o iftira amiz. Mühit içinde görünmekte kirli şermende, fakat şerefle numayan Sezar ve İskender. Nabızlarımda evet, çünkü ilm için müphem, kalan Oğuzhan'ı kalbim tanır tamamıyla, damarlarında yaşar şan-ı ihtişamiyle, Oğuzhan işte budur gönlüme eden mürhem. Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan, vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Turan.